Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evinizde yılan, çiyan ya da benzeri olumsuz hayvanların uzaklaşması için yapılacak olan bir işlemdir. Evinizden böyle çok fazla böcek, yılan, şuydu, buydu, bu tür şeyler çıkıyorsa bunların uzaklaşmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Size zarar vermemesi için. Ev fertlerinin de isimlerini altlarına ilave edebilirsiniz. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı konularda danışmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden de ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem külmü hak yazısıdır. <coughs> Eşinizle aranız bozuksa onun sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi beş otuz gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma <coughs> sevmediğiniz ve istemediğiniz arkadaşlarınız sizden uzaklaşması için olan bir çalışma. Boşluk koyduğumuz yere arkadaşınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini, kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu çıktıyı bir bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evinizin etrafında bir yere gömelim. yirmi yirmi beş günlük süre içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.